Baba bugün kement attı, dala verdiler halele. Baba bugün düştüm haldan hala verdiler halele. Havar yarim ve baht yarim. Sen etme anam, unuttum direy halele. Valla bugün aşıklam hala ben direy halele. Havar yarim ve baht yarim.
Çok güzel bir sesi var. Onunla konuşsan iyi olur.
Peki. Bir dakika delikanlı. Adın ne senin?
İzzet.
İzzet Bey, sesinizi değerlendirmek ister misiniz?
Ne gibi?
Yani plak doldurmak, büyük lüks gazinolarda okumak gibi.
Hanımefendi, benimle alay etmeyin. Acı dolu yüreğime acı katmayın, ben kimim ki?
Rica ederim. Düşüncemde samimiyim. Arzu ettiğiniz ilk an denemeye hazırız.
Hem güzel hem de miski amber kokulu Sabiha. Seninle bir iki söz etmek isterim. Benim olacaksın, başlığın hazır, ne istersen alırım, altınlara boğarım seni.
Senin olsun altınların. Ben senin bildiğin gibi namusu düşük kızlardan değilim.
Babam beni İzzet'e söz verdi. Çekil yolumdan Yusuf Ağa.
Çekilmem yolundan Sabiha! Seni hiç kimselere kaptırmam, anladın mı? Yusuf Ağa'nın olacaksın!
Seni ırz düşmanı seni! Ağalığına mı, köpeklerine mi güvenirsin?
Bir gün gelecek ne bahasına olursa olsun seni kendime avrat edeceğim. Davulunu zurnasız çaldıracağım. 1000 kişi yerine bir kişi gelecek düğününe.
Hadi çekil git yoluna Yusuf Ağa! Benden yar olmaz sana!
Demek öyle ha? Peki öyleyse görürsün sen.
Evladım, nihayet beklediğimiz an geldi. Ameliyatın neticesini bugün alacağız.
Doktor bey, acaba gözlerim görebilecek mi? Hamdi Bey'in, Leyla Hanım'ın yüzlerini görebilecek miyim?
Tabii, tabii, tabii göreceksin evladım. İnşallah göreceksin. Allah'ın izniyle.
Görüyorum doktor, evet görüyorum, görüyorum! Allah'ım, görüyorum! Şükürler olsun, görüyorum! Görüyorum! Çevremdeki her şeyi görüyorum! Allah'ım şükürler olsun sana!
Geçmiş olsun evlat.
Geçmiş olsun İzzet.
Hepiniz sağ olun! Bana gözlerimi kazandıran, karanlık dünyamı aydınlığa kavuşturan sizlere nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Doktor bey, Allah sizden razı olsun!
Ben sadece vazifemi yaptım.
Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Beni acı dolu, sefil ve karanlık bir dünyadan siz kurtardınız. Benim yeni bir dünyaya gelmeme siz yardımcı oldunuz. Size minnet borcumu nasıl ödeyeceğimi bilemiyorum.
İzzet, bana minnet borcu duymana gerek yok.
Maden dağı dumandır, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, gel yarım, yolu dolan dolandır, le deloy loy, deloy loy, kibar yarım, yolu dolan dolandır, le deloy loy, deloy loy, gel malım. Yarım gitti gelmedi, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, gel yarım, yaş gözüme dolandır, le deloy loy, deloy loy, gel malım. Yaş gözüme dolandır, le deloy loy, deloy loy, kibar yarım. Bu dağın ardı meşe, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, gel yarım. Gün kalka gölge düşe, le deloy loy, deloy loy, gel malım. Gün kalka gölge düşe, le deloy loy, deloy loy, gel malım. Beni yardan ayıran, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, gel yarım. Evine şifa düşe, le deloy loy, deloy loy, gel malım. Evine şifa düşe, vah deloy loy, deloy loy, gel malım.